Alzheimer, yaşlanma sürecinde en sık karşılaşılan nörodejeneratif hastalıklardan biridir ve genellikle bellek kaybı ve bilişsel yeteneklerde azalma ile karakterizedir. Ancak, doğru besinleri tüketmek, zihinsel sağlığı destekleyerek Alzheimer riskini azaltabilir. Bu videoda, Alzheimer'ı önlemeye yardımcı olan beş önemli besinden bahsedeceğiz. Omega üç yağ asitleri. Beyin sağlığı için hayati öneme sahip olan yağlardır. Özellikle somon, sardalya, keten tohumu ve ceviz gibi yiyeceklerde bulunurlar. Araştırmalar, omega üç yağ asitlerinin Alzheimer riskini azaltabileceğini ve bilişsel işlevleri destekleyebileceğini göstermektedir. Düzenli olarak bu besinleri tüketmek, zihinsel sağlığınızı korumak için önemli bir adımdır. Renkli sebzeler ve meyveler. Antioksidanlar açısından zengin olup beyin sağlığını destekler. Özellikle böğürtlen, çilek, ıspanak, brokoli, havuç ve kırmızı lahana gibi besinler, beyin hücrelerini serbest radikallerin zararlı etkilerinden korur ve Alzheimer riskini azaltabilir. Günümüzde düzenli olarak renkli sebzeler ve meyveler tüketmek, zihinsel sağlığınızı güçlendirebilir. Kuruyemişler. Beyin sağlığını destekleyen önemli bir besin kaynağıdır. Özellikle badem, fındık, ceviz ve antep fıstığı gibi kuruyemişler, vitamin E, folat, omega üç yağ asitleri ve antioksidanlar bakımından zengindir. Bu besinler, beyin hücrelerini korur, hafızayı güçlendirir ve Alzheimer riskini azaltabilir. YeşilÇay. İçerdiği antioksidanlar sayesinde beyin sağlığını destekler ve Alzheimer riskini azaltabilir. Özellikle epigalotektin üç gellet adlı bir antioksidan, beyin hücrelerini koruyabilir ve bilişsel işlevleri artırabilir. Günde birkaç fincan YeşilÇay içmek, zihinsel sağlığınızı desteklemenin lezzetli bir yoludur. TamTahıllar. Tam tahıllı besinler, beyin sağlığı için gerekli olan vitaminler, mineral ve lifler açısından zengindir. Özellikle yulaf, esmer pirinç, bulgur, kepekli ekmek ve tam buğday makarnası gibi TamTahıllar, kan şekerini dengeler, enerji seviyelerini sabit tutar ve beyin fonksiyonlarını destekler. Düzenli olarak tam tahıllı besinleri tüketmek, Alzheimer riskini azaltmaya yardımcı olabilir. Sonuç olarak, Alzheimer riskini azaltmanın ve zihinsel sağlığı desteklemenin önemli bir yolu, doğru besinleri tüketmektir. Omega üç yağ asitleri, renkli sebzeler ve meyveler, kuruyemişler, YeşilÇay ve TamTahıllar gibi besinler, beyin sağlığını korur ve Alzheimer'ı önlemeye yardımcı olabilir.
Beslenme düzeninize bu besinleri dahil ederek, zihinsel sağlığınızı güçlendirebilir ve sağlıklı yaşlanmanın keyfini çıkarabilirsiniz. Bunun gibi daha fazla içeriğimizin gelmesini istiyorsanız, lütfen kanalımıza abone olmayı, içeriklerimize yorum yapmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.